Arkadaşlar dün bir olay yaşadım bu sokakta. Bu sol tarafa dönüşte bak karşımızda park yapılmaz tabelası var iki tane. Orada karşımdan gelen araç
Hocam nasılsın sen?
bana yol vermek istemedi. Yanında da bayan vardı, bir şey demedim ama burada girilmez ters yön diye bir tabela yok. İki tarafta da yok. Yol vermedi. Bir de daha direksiyon eğitmeni olacak şundan bir de diye sinkaflı bir kelime sarf etti. Yanında kadın olduğu için bir şey demedim. Şimdi yorum sizin arkadaşlar. Biz söylediğimizi söylüyoruz, yapacağımızı yapıyoruz ama Kırıkkale biliyorsunuz belaya sürünen insanlarla dolu. Bir de bayanın yanında insanlara bir şey denmiyor. Bura zorunlu istikamet. Oradan geliş yok. Menderes Bey de eski öğrencilerimden. Gördüğünüz gibi. Takdir sizin. Bu sokakta ters yön tabelası yok.